Hükümet iç güvenlik paketinde taktik bir manevra yaptı. Şu ana kadar 68 maddesi kabul edilen paketin geri kalan kısmı komisyona çekildi. CHP Grup Başkan Vekili Levent Gök yapılanın siyaseten dolandırıcılık olduğunu belirtti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük tartışmalara yol açan 132 maddelik iç güvenlik paketinin 68. maddesinden sonrası komisyona geri çekildi. Geri çekme kararının önceden planlanan bir hamle olduğu belirtiliyor. Paketin güvenlikle ilgili düzenlemelerinden sonraki maddeleri zaman kazanmak amacıyla komisyona çekildiği ifade ediliyor. Komisyonda bununla ilgili görüşmeler yapılırken genel kuruldaysa çıkarılması öncelikli olan torba kanun teklifinin görüşmelerine başlanacak. Meclis iç tüzüğünün ilgili maddelerine göre hükümet tasarı ya da teklifi komisyona çekebiliyor. Tasarıdan çıkarılacak maddeler üzerine muhalefet önerge veremiyor. Dolayısıyla AKP iç tüzüğün ilgili maddelerini kullanarak muhalefetin her türlü engellemesinin de önüne geçebilecek. Bu durumda AKP hem iç güvenlik paketinin güvenlikle ilgili düzenlemelerini geçirmiş olacak hem de genel kuruldan geçmesi gereken torba yasa teklifinin de görüşmelerini başlatmış olacak. Bu hamleye Cumhuriyet Halk Partisi'nden tepki geldi. CHP Grup Başkan Vekili Levent Gök, yapılanın siyaseten dolandırıcılık olduğunu söyledi.
İktidar esasında ilk 67 maddede arzuladığı ve diğer maddelerle kamufle ettiği arzusunu bir şekilde gerçekleştirdiği olanağını gördüğü anda tasarıyı geri çekerek siyaseten dolandırıcılık yapmıştır.